Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. PES Kafası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz hocam? Klasmandayız. Oo, Resist James düşük gelmiş, hemen Ben White'e çekiyorum. Takımımız böyle arkadaşlar. Böyle değişiklik yapmamıza gerek yok. Rakip takımda böyle. Güzel bir kadrosu var. Zorlayacak bizi bir rakip. Orta açıp kafa vuracak oyuncuları da var. Arkadaşlar şimdi e, nasıl desem size, her gün iki video atmaya çalışıyorum ama çoğu gün atamıyorum. Çünkü her gün klasman videosu çekmek istemiyorum. Video fikri bulamıyorum. Siz de video fikirlerinizi aşağı yazmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Video fikri bulamıyorum nedense.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İşte o yüzden arkadaşlar video fikirlerinizi yazın. Bu sırada like atıp abone olmayı unutanlar da like atıp abone olabilirler.
Turkey against Benfica.
Ve hocam maçımız başlıyor. İnşallah bol gollü bizim yeneceğimiz bir maç olsun. Başka bir şey istemiyoruz. Rakibimizin ismi de Beşiktaş. Samuel Eto'o indirdi. Jude Bellingham. Bellingham şey gitmedi. Arkadaşlar ben bunu ölü yaprak çıkarttım. Ya, bu yükselen şutu var ama çoğu vuruş artık şey gidiyor. Ölü yaprak gidiyor. Costa indirdi mi? İndiremedik. Şöyle uf helalsin. Bu Costa Curta da arkadaşlar en iyi savunmacı beklerden biridir. Bunun e, iki tıklı kartı gelmesine rağmen iki güçlendiricili atamadık. İki güçlendiricili kartı gelmesine rağmen arkadaşlar bunun şeyi bozulmadı ya. Hala adam taş gibi oynuyor ya. Ya çoğu epik oyuncudan iyidir yani, o kadar diyeyim size. Bellingham. Geçtik onu. Bellingham açtı ortasını. Ve keşke açmasaydık. Keşke vursaydım, daha avantajlı olabilirdi. olabilirdi. David Villa aferin. Verdi tekrardan Bellingham'a ama geçmedi bu sefer. Costa Curta orada. Roberto ile geliyor. Şöyle Ödegaard ona yetişmen lazım. Şöyle biz ortayı yine de kapatalım. David Villa aferin Ödegaard. Gördüm orada Rafael Leao. Güzel paslaşma. Rafael Leao'nun önü bomboş. Kaleci açıldı. Atamadık. Kaleci açılınca arkadaşlar atamıyoruz ya. Gonçalo Inácio güzel gitti. Rakip iyi gitti aslında. William Saliba izin vermedi ama. Şöyle hocam alır mıyız? Hadi be, olmadı. Verdi Costa Curta. Jude Bellingham'a. Aferin Bellingham. Ah be, Bellingham oralardan geçerdi yine bizde ama. Bellingham. Jude Bellingham olmadı. Ah, açamadık ortayı. Rakip hızlı çıkarsa atabilir. Aferin. Verdi Ödegaard. Koşan Jude Bellingham. Bellingham. Gol sandım ya. Vallahi gol sandım.
Bir an gol sevinci yapacak gibi yaptım. Sağ tarafa bastım arkadaşlar. Gol sandım bir anda. Yan ağlarda buluştu top. Casillas. Rakip bence yakın oynayabilir. Oynamadı. Yakın sayılır. Şöyle kapattım orayı. Ah be. İstediğim yer olmadı. Alamadık. David Villa verdi Van Nistelrooy. Van Nistelrooy orada. Cannavaro. Hadi yetişemedi be. Normalde böyle olmazdı ya. Rakip şut çekiyor, bizim savunmacılar çarpıyor. Şuraya Eto'yu uzaklaştırdım oradan. Vurun lan. Aman. Şöyle oynadım. Ben White. Gördü orada Gabriel Sara. Sara gidiyor. Sara ile en arkayı görecektim de Sara kullanana kadar power'lı kullanayım dedim. Power açayım daha iyi gitsin dedim. Sara kullanana kadar. Rodri. Aferin. Şöyle bir paslaştı. Rafael Leao. Aha. Bellingham'a. Bellingham. Olmadı. Cannavaro indir aslanım. Şuta bastık yanlışlıkla ama yine bize. Ödegaard. Ödegaard. bir sıfır yakalıyoruz. Rakip kalecisi. Rakip bizim ayağımızdayken top açılıp duruyor rakibimiz. Yani bu da onun için bir dezavantaj. Rakip bizi izliyorsa açmasın bir daha kaleciyi. Yani çoğu maçta sıkıntı yaratabilir. Klasmandan soğutur kaleci açmaları. David Villa. Roberto Carlos'u güzel pas ve gol. Nasıl yediğimizi anlamadım. Ee, Roberto Carlos'un güzel bir golü. İyi araya kaçtı. Sıkıntı yok. Atar mıyız? Rakip iyi de geriye çekiyor aslında. Kaleciyi açmasa güzel olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Ah be, olmadı. Roberto Carlos yine gidiyor. Haydi Cannavaro, aferin. Uzaklaştır hemen. Ve hocam ilk yarı bitiyor arkadaşlar. bir bir rakibimizle beraberiz. Şöyle bakıyoruz. Çoğu şeyde biz daha üstünüz. Kurtarışlarda biz daha üstün, top çalmalarda değiliz. Öbür her şeyde üstünüz.
Please make sure to watch the screens for an information bulletin from the Regional Police Department.
Arkadaşlar siz de bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve maçımız başlıyor agalarım. Deco Costacurta'ya verdi. Roberto Carlos sağlam orta açar. Bizim için gol şans, e, rakip için gol şansı olabilirdi bu atak. Rafael Leao indirmesi lazım onu. Gördü. Ah be. Geçse büyük sıkıntı. Aha. Baskı yapıp alabiliriz. Van Nistelrooy. Aferin.
Verdi. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Gördü Rafael Leao. Rafael Leao adamın üstüne vurdu ama golümüzü atıyoruz. iki bir öndeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir gol. Hayır. Hayır. Aras git döverim bak. Ona kadar sayıyorum. Tamam hadi git döverim. Ben White. Jude Bellingham. Ah be, Martin Ödegaard ayağından açmasa etkili bir pozisyon olabilirdi bizim için. iki bir rakibimizin önündeyiz. Şöyle hocam Roberto Carlos güzel orta açar. Şöyle ortayı kapatalım ama istediğim yere oynamadı, aferin. Hayır, bomboş bomboş gol oluyordu az daha.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Az daha bomboş oluyordu. Orta bomboş ya. Bir şaka gibi. Şöyle hocam atalım. Eto indir aslanım onu. Bir tık boyun kısa olsa da adamsın Eto yine de. Verdi Roberto Carlos. Adam Carlos'la gelip duruyor. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Ne yapacak hiçbir şey yok Roberto Carlos. Full adam Roberto Carlos da oynuyor ya. Orayı aslında tutabilirim. üç iki öne geçersek orayı tutacağım, yoksa tutmayacağım. Şöyle Eto'o, Samuel Eto'o vurdu. üç iki öndeyiz. Rakibimiz, biz atıyoruz, rakibimiz kovalıyor. Biz atıyoruz, rakibimiz kovalıyor. Hemen hocam durdur, durdur, durduralım maçı. Şöyle hemen bir oyuncu değişikliği. Haaland geçmesi lazım. Sonra e, G F, hatta Mbappe geçsin, gol atar. Sonra O S ile Griezmann çekmemiz lazım. Başka göbek. Aslında iki O S oynayabilirim. Kim alayım? Messi alayım. iki olsa dönelim biz. Sıkıntı yaratıyor bu rakip. Şöyle olsa G F oynatayım hatta. Şöyle Dos göbekte şurada. Ben White'da defansif yapalım çünkü adam full e, derin çizgi koyulmuyormuş bana. O zaman defansif buna verelim. Arkadaşlar bireysel talimatlarımızı bu kadar, taktiğimizi de değiştirdik. Ortadan geliyoruz, rakip ortadan yiyor çünkü.
Substitution for Turkey, number ten, number seven, Rafael Leao, number twenty, number nine, Odegaard, number eight, coming on the field, number twenty-three, Mbappe.
İnşallah rakibimizin şey taktiği falan yoktur. Genelde Roberto Carlos oynuyor oradan. Evet, her zaman gibi. Ama Roberto Carlos'u değiştirmiş Carlos'u. Oynamasaydık ama yine Martinelli gidiyor. Martinelli'nin önü bomboş. Önü bomboş. Aferin kaleci, vur. Gördünüz mü arkadaşlar? Yediğimiz golü gördünüz mü? Adamın önü bomboş. Tutan oyuncumuz yok Martinelli'ye.
Yine bizim hatamız. Ah be, bu sefer Dixon izin vermedi. Şöyle hadi Ben White, aferin. Abi yine adamda ya. Arkadaşlar nasıl var? Yemin ederim bir dakika beş saniye beş dakika geçiyor oyuna göre ya. Rakip e, hakem şey vermiyor. Beckham'ın oradan dener mi? Deneyebilir. Beckham iyi vurur. Haydi Beckham bekliyoruz. Paslı mı çıkıyor? Vurdu da kötü gitti bir tık. Kaleci bunu da yersen. Oha artık derdim. Kaleci de arkadaşlar saçma pozisyonu sektirdi, offside. Sonunda offside. Rakibin lehine geçiyor sonunda. Bizim aha, yanlışlıkla olmuştur o da ha offside. Bizim stoperler bu sefer afalladı ya bu maç. Kaleci de çok iyi değildi. O pozisyonu mesela sektirmeyebilirdi. Dışarıya sektirebilirdi. Guti. Aferin. Haydi Mbappe. Abi Mbappe gidemedi. Ama yine bizde. Gördü Messi. Messi. Lionel Messi atamadı. Messi ile hata yakaladık ama atamadı. Korner taktiğimiz yok. Ee, sağ bekle normalde açacağım. Normal açacağım zaten. Taktiğimiz olsa belki atardık hocam. Şöyle bakalım. Ben White açsın ya. Belki güzel atarız. İnşallah önde Rodri vardır. Uzun boylu bir isim var ama kim bilmiyorum. Şöyle sağ parmağımızla açtık. Hadi Guti. Guti vurdu. dört üç. Rakip atıyor. Biz atıyoruz. Rakip kovalıyor. dört üç yakalıyoruz. Aman taktikte yemeyelim. Bir tık defansa çekeceğim. Gol yiyip duruyoruz çünkü. Soldan geliyor adam. Heh. Sonunda kaçırdı. Şöyle Mbappe'yle. Gördüm orayı bomboş. Şöyle pas ama geçmedi be. Aha. Bizde. Griezmann. Gördü. Guti. Guti vurdu ama olmadı. David Villa, Van Nistelrooy. Haydi Griezmann yetiş ona. Buna yetişmemiz lazım. Ora bomboş. Oo, penaltı yok. İyi ki penaltı yok. Orada sert bir müdahale yaptı çünkü. Haydi Messi. Messi gidiyor.
Six added minutes has been indicated.
Rakip kaleci açtı. Messi atamadı. Mbappe. Maçın fişini çekiyor. Hocam beş üç öndeyiz arkadaşlar. Maçın fişini çeken isim Kylian Mbappe oldu. Rakip yine kaleci açtı. Bu sefer işe yaramadı. beş üç öndeyiz rakibimize karşı ve dışarı çıkıyor. Rakip soldan atak yapamayınca atak yapamıyor. Adam dört üç tane attıysa üçü de soldandır muhtemelen. Birinde Roberto Carlos attı. Birinde Carlos'un sert ortası. Bir de Martinelli'nin soldan şutuyla oldu. Şöyle kapattım orayı. Aferin Cannavaro. Hocam altı gelir mi?
Gördüm. Ah be, geçmedi. Ve arkadaşlar beş üç rakibimizi yeniyoruz. Şimdi en iyi oyuncumuz sizce kimdir arkadaşlar? Siz yoruma yazın. Ben de hemen bakıyorum. Hocam en iyi oyuncumuz Rafael Leao, Cannavaro ve Ödegaard'mış. En kötüsü de Ronaldinho, De Gea ve Anthony Griezmann.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Rakibin en iyisi Roberto Carlos, zaten efsane oynadı bu maç. Van Nistelrooy ve David Villa. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsanız aşağı yorumlardan fikrinizi yazabilirsiniz. Bay bay.